Mühürledikten sonra tereyağıyla duş aldıracaktın. Onu onda bir pişirecektin. Yağ onu pişirecekti. Bak çok güzel olurdu o etlerde. Duş aldıra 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 pişirecektin. Sonra istersen fırına verecektin.
Çok güzel mühürledim. Ee,
Mühüründe sıkıntı yoktu tatlım.
İç pişmesinde sorun var.
E, fakat gördün işte, sen kendin gördün.
Evet.
Bazen bir mesela o etlerde diyorlar ki işte çiğ diyor ortası pembe. Biz de diyoruz ki bonfile biraz böyle pişer.
evet.
El lezzeti kesinlikle çok güzeldi. Bak çorbanı çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ee, Sebastian'ın sönmüştü biraz maalesef. Çok pişirmişsin onu. Keşke diğer taraflarda kullandığın o bol kremayı birazcık daha Sebastian'ı da bol kullansaydın.
Kullandım, her şeyini tam kullandım aslında.
Sanki biraz az. Çikolata sosun olmamıştı. Fakat gel gelelim ne olursa olsun. Yani saydık işte hatalarını. Ana yemekten evet bariz bir hata var. İki puan kırılır. Hatta hiç vermeyebilirsiniz. Ben onu anlarım. İşte dersiniz ki efendim ara yemekte böreği kuruydu. Doğru, oradan da kırılır. Ara yemeğin puanı neyse sizin nezdinizde bir o kadar da oradan kırarsınız. Onu da anlarım. Dört neydi ya?
Eksiksiz bir menü çıkardım Zuhal Hanım.
Yani dört, eksiksiz zaten üçten başlattık.
Evet.
Ama yani öyle bir durum yoktu. Biz burada ne yemekler gördük gerçekten üçü hak eden ama ya da dördü hak eden ama hani Kadriye'nin bu kadının yemekleri öyle değildi. Ben dördü çok az buldum. Sen bir tek beş verdin zaten.
Ben katılıyorum size.
Zuhal Hanım ben dört verdim.
Pişman olan var mı?
Ben pişman değilim. Şöyle ben dört verdim ama arkadaşlar da beğenmesine rağmen dört verdi. Yani ben anlamadım. Ben en azından beğenmediğimi söyleyip he yani evet hani ben e, ben hani ah işte olmuş olayı istemiyorum.
Öyle mi? Sen evet en az beğenen sendin. Sendin. Senin yorumlarınla puanın hadi biraz örtüştü.
Olmuşsa olmuştur, olmamışsa olmamıştır.
Bizim Cumali gibi ortadayım diyordu hep bir yarışmacı.
Ortada bende yok.
Sende yok.
Hani e, arkadaşlar da ortada var ama bu anda benim gibi.
Ortada puan yok.
Herkes beni rakip gördüğü için, çünkü diğer arkadaşların menüleri, bugün Berivan'ın menüsünü de gördüm, vasat durumda.
Yani.
Ben bir şey göstermek istiyorum.
Ha o ne elindeki?
Şöyle göstermek istiyorum, bakın.
Beef Wellington o.
Evet, Beef Wellington.
Ama sizinkinin
Benim etim de aynı bu şekildeydi. Kan falan yoktu benim etimde.
yok. Ne vardı?
Siz etten anlamıyorsunuz, yemekten anlamıyorsunuz.
Ha.
Buraya yarışmaya gelmişsiniz. Ee, ben Fatma Hanım'ı da araştırarak geldim buraya. Kendisi çok güzel oynuyor. Ee, MasterChef'e katılmış.
Ne?
Fatma Hanım evet evet.
Aa.
Orada ee, bir yemeği yapamamış hatta.
Piyazı yapı. Ben de ben de denk geldim.
Piyazı evet. Piyazı yapamayan evet.
Piyazı becerip de çıkartamamış.
Vay vay iyi çalışmışsınız ya.
E, çok iyi çalıştım geldim.
ÖSS'ye falan da çalışsaydınız en azından bayağı bir kazanırdınız falan.
Çok iyi çalıştım. Çok iyi çalıştım.
Bir saniye, ne zaman katıldın MasterChef'e?
Ee, e, iki bin yirmi herhalde ya da iki bin yirmi bir, çok hatırlamıyorum tarihini de.
Elemelerde mi elendin?
Yok yok ben üç evetle geçtim işte, arkadaş oraları atlıyor.
Tamam.
Yani e, sonrasında e, orada bir e, gelişen
Sonra?
Tansiyonu yükselmiş.
bazı olaylar, e, tansiyonum yükselmedi, tansiyonum düştü. O stresle, heyecanla fark etmeyip bildiğim şeyi yanlış yaptım.
Bir, yani hangi aşamada elendin sen?
Üçüncü turda eğlendim. Yani tam içeri geçme aşamasında eğlendim.
Anladım, anladım.
Yani yoksa e, zaten
Hmm. Yani öyle yedeklere falan da geçemedin.
yok, yedeğe giremedim.
Hmm.
Yani o kendi yaptığım büyük yanlış da oldu ama
Anladım, geçmiş olsun. E niye söylemedin dün ben böyle bir macerada yaşadım diye, katıldım diye?
ya e, şöyle yemek bilmiyorum manasında Bir şeysi yok oranın.
Güzelsin.
Yemek bildiğim için zaten girdim. Ama arkadaş,
Ay güzel bir şey bu.
Belli,
Gene
ha,
belli.
geçmiş üç evetle canım.
hani e, Kadriye Hanım'ın, işte bak
Bir piyazı yapamamış Zuhal Hanım.
Ama
Kadriye Hanım,
Ne bekliyoruz ki?
tansiyonu düşmüş.
Hayır, ben yalan söylüyor, oynuyor.
Kadri, Kadriye Hanım siz e, dünkü yemekle bırak MasterChef'in içine girmeyi kapısından giremezsiniz.
Yo yo, hiç öyle düşünmüyorum.
Ben araştırdınız mı? Bir araştırın bakalım.
Ben ben gayet araştırdım.
O yıl giren, bir sözümü bitireyim. O yıl girenler beş bin kişinin içinden ben yüz kişinin içine girmişim. Giremeseydim oraya da giremezdim. Yani siz beş bin kişinin içinden beş bin kişinci bile olamazdınız o menüyle.
Siz benim menüme çamur atıyorsunuz şu anda.
Çamur mu atıyorum? Bu kadar kişi çamur atıyor.
Çünkü siz o kadar bir piyazı yapamamışsınız, hiçbir şey yapamayacaksınız.
Valla çamur atmıyorum ama kan atıyorum menünüze.
Aynı anda konuşmayalım.
Kan atıyorum menünüze.
Ay, hiç kusura bakmayın. Hiç kanda yoktu.
Çünkü kanlı et vardı.
Kanda yoktu. Gayet öyle pişiyordu.
Yani kanlı et vardı.
Gayet de öyle pişiyordu.
Kadriye Hanım dün olmayan eti için eline bir de fotoğraf getirmiş. Yani sen bu fotoğrafı neye dayanarak getiriyorsun?
Etin resmini bastırıp geldim. Evet, çünkü benim etim olması gerektiği gibiydi. Etten anlamıyorlar, yemekten anlamıyorlar. O yüzden etin, etimin resmini bastırıp geldim gözlerine sokmak için.
Bir şey sormak istiyorum. Çok özür dilerim. Lafınızı balla böldüm.
Tabii Bülent Bey, buyurun.
Siz bu tarzınıza böyle devam edecek misiniz?
Evet.
Siz beni çok rahatsız ediyorsunuz görsel olarak.
Gerçekten mi?
Hakikaten yani.
Gerçekten mi?
Ben tamamen kendime saygısızlık olarak addediyorum.
Ben öyle mi? Bu konuyu dün biz...
Ya bu rahatlıktan vazgeçin lütfen yani. Bu eskiden bir adab muaşeret diye bildiğimiz eski zamanların bildiği bir şey vardı.
O onlar bitti Bülent Beyciğim. O işler geçti.
Bitti ama yani bu bir, bir, bir şey var ya, bir pantolon yani lütfen yani.
Maalesef maalesef. Senin için demiyorum, genel anlamda söylüyorum.
Lütfen rica ediyorum.
Anlıyorum, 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 anlıyorum. Ya sizin bu eleştirilerinizi ben ciddiye almıyorum. Bunları aksine iltifat olarak alıyorum.
Nasıl addederseniz addedin.
Galiba sizin böyle bana karşı bir hayranlığınız oluştu.
Sonuç itibariyle hiç de bir hayranım yok.
Vallahi hayranlığınız oluştu galiba. Benim böyle görüntümden falan böyle hoşlandınız.
Arif Bey, benim yaşım altmış üç.
Beğendiniz. Galiba ters
Sizin yaşınız,
Çorban soğuyacak diye araya
psikoloji yapıyorsunuz galiba.
sizin
gireceğim ama çorba
Yok.
yaşınızdaki, sizin
zaten soğuk.
Yok.
yaşınızdaki o güzel zamanları, o gençlikleri ben
Onu da diyemiyorum. Ne yapsak?
Gerçekten mi?
çok yaşadım, bitirdim.
Ben
Onlar bitti.
Öyle mi? Aa.
Arif Bey...
Bir saniye. Çorba ısınacak arkadaşlar.
Çorbam ısınacak, soğuk içilen bir çorba
Çorba.
Size
lütfen.
Evet, soğuk.
birazdan cevap vereceğim.
Size
Kaldığınız yerden devam edin.
Tamam, tamam.
az sonra, az sonra Arif Bey'den Bülent Bey'e bakalım ne gelecek. İçtiniz mi Bülent Beyciğim?
İçtim.
Buyurunuz.
İlk yorum benden mi başlıyor?
Lütfen.
Ee, kıvamı güzel ama benim ağzıma çok fazla sarımsak tadı geldi.
Aa.
Evet.
Yok.
Kaç diş koydun?
Yani sarımsak iki diş falan koydum. Çok fazla sarımsak koymadım.
Ben severim, sarımsağı da severim. Ama şu semizotunun kokusunu bastırdı sarımsak. Geri kalan hiçbir yerinde hata yok.
Peki Fatma?
Ben bunu çorba olarak saymıyorum.
Niye?
Hani yemekten sonra biz çacık yapardık. Çacık içerdik. Bu da çacık.
Cacık yemekten sonra içilmez. Yemekle birlikte içilir bir kere.
Yani tam işte yemeğin arasında içerdik yani ama bu çorba olarak
Cacık değil ama içinde semizotu var yalnız. Hıyar yok yani,
yani
Ya siz de çok
salatalık yok.
ben buna çorba demem.
abartıyorsunuz yani şimdi burada
Gerçekten abartıyorsun.
Siz de sarımsağı abarttınız Bülent Bey.
hakikaten şimdi. Ama ne alakası var canım, cacığın içinde ne
Sarımsak yok içinde. Sizin damak tadınız
Bana da
arar yani?
mı bozulmuş?
gelmedi.
Olur mu şey? Hayır canım, siz lütfen eleştiri yapmak için yapmayın.
Ne yapmış sarımsak? Sarımsak.
İçinde
Eleştiri yapmak için yapmıyorum.
Lüzumsuz yapıyorsunuz.
Bu çorba değil.
Fatma Hanım çok pardon.
Lüzumsuz.
Çorba değil.
Özür dilerim.
Bu çorba.
İçinde
Bülent Bey, ben sizle konuşmuyorum.
Ayran e, olsun. Ayran, ayranın efsafı var.
Tamam mı? Tamam da ben bunu yemeğin yanında yiyorum.
O efsafta değil.
Çorba değil bu.
Salatalık nerede canım bunun ayran ya Allah aşkına.
Yani e, ha hıyar doğramışım buna. Ha şey koymuşum, nedir o? Nohut
Sem, semiz.
tamam da
koymuşum ya da ne bileyim bulgur
İçindeki bulgur ne olacak?
zaten çorbanın yapılış tarzı bu.
koymuşum yani.
Ne alakası var canım?
Çorbanın yapılış tarzı bu. Sizin için ekstradan ne yapabilirdim içine?
Ben böyle bir çorba kabul etmiyorum. Ben bunu çorbadan da saymıyorum.
Siz kabul ediyorsunuz ya da etmiyorsunuz. Ben sizin onu önünüze koyduysam tadı
Böyle bir Yemekteyiz programına ben bunu çorba olarak görmüyorum.
görmüyor olabilirsiniz. Ben yaptım ve tatmak zorundasınız o çorbayı.
Tattım, beğenmedim.
Niye?
Tamam.
Niye beğenmedin?
Yani hani şöyle beğenmedim, çorba olarak görmediğim için normal yoğurt olarak yemiş oldum.
Ama var böyle bir çorba. Ama yoğurtlu çorbalar vardır. Ayran aşı, buğday aşı.
Var, evet onlar da var ama ben hani e, çorba olarak zevkime değil, çorba olarak bir e, çorba lezzeti olarak bana gelmedi.
Ama şimdi sen, senin zevkine hitap etmiyordur. Sana göre çorba değildir ayrı ama. Ama böyle bir çorba var. Gelmedi.
Yani.
Sana nasıl geldi Arif?
Bana da gelmedi.
Niye?
Ben de çorba olarak değerlendiremiyorum.
Hı.
Sanki inceltilmiş ayran gibi. Yani
Ha.
Yani iyi misiniz?
bunu bardağa koyup bardağa koyup
Ayranın içinde
İyi misin?
tüketsek çok iyiyim.
semizotu mu var? İyi misiniz?
Gerçekten çok iyiyim. Masanız sarı lacivert renk kattı böyle. Motive etti beni. Gerçekten. Ama <laughs> çorba olarak getirdiğiniz şeye bakıyorum.
Bence çorbam çok güzel.
Gerçekten çorba değil.
Gayet güzel.
Gerçekten çorba değil. Bu bir ayran bence yani.
Ayran.
Bardağa koyup, bardağa koyup, bardağa koyup ayran olarak
Ayranın içinde ilk defa, tam ilk defa ayranın içinde
Bir
servis
semizotu ve bulgur
saniye.
etseydiniz
Bir
olduğunu duyuyorum.
gerçekten puan alabilirdiniz.
saniye dur çözelim. Şunu mu demek istiyorsunuz Arif ve e, Fatma? Yoğurdu fazla mı?
Evet.
Yoğurdu sulu mu? Ondan mı öyle geldi? Çünkü yoğurtlu çorbalar var.
Evet.
Yoksa hani genel olarak yoğurtlu çorbayı mı siz ço- çorbadan saymıyorsunuz?
Ha ben ben bunu hayır hayır hayır.
Yoksa o mu bunu yapamamış?
Kendisi de Karslı. Ben de Karslıyım.
Tamam, okey.
Bizde ayran aşı var.
Var var.
Tamam, ben
Pazıyla yapılır.
Var var.
Çok lezzetlidir.
Kars yöresine ait bir şey yapmadım zaten.
Ben onu demiyorum. Ben bir dinleyin, izah ediyorum.
Bilmiyorum.
Bunu çorba olarak tanımlayamıyorum. Bu bildiğimiz ayran.
Ben de
Kesme aşı var sizde biliyorum şeyli şeyli.
Evet. Ama bu bildiğimiz ayran. Bunu bardağa koyup ayran olarak servis etseydiniz, hatta şöyle bir tavsiye vereyim. Üzerine böyle bir e, nane falan da eklerdiniz.
tavsiyelerinizi kendinize saklayın.
Çok da güzel olurdu.
Teşekkür ederim.
Puanlayabilirdik. Gerçekten ben bunu çorba olarak göremiyorum yani.
Yok, teşekkür ederim. O zaman da bardağın içinde getirdiniz derdiniz.
Ya, yok göremiyorum.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Ayranı neyle içeceğiz?
Berihan Hanım.
Ayran bardakta mı, çorba bardakta mı olur derim.
Ayranı neyle içeceğiz? Pardon Berivan Hanım.
Ben çorba yaptım.
Ayranı neyle içeceğiz?
Ben ayran yapmadım beyefendi, çorba yaptım.
Bardakla değil de neyle içeceğiz? Tamam, ben de örneğimi veriyorum size.
Farkında mısınız? Siz bana ayran örneği veriyorsunuz. Ayran bardakta içilir, çorba bardakta içilmez.
Evet. Çünkü çorba değil ayran yapmışsınız.
Siz önce onu öğrenin. Tamam, siz ayran değil.
Bak bak görüyor musunuz?
Hangi ayranın içinde semizotu var?
Görün.
Var.
Var. Nane koyabilirsiniz, salatalık koyabilirsiniz.
Nane bir baharattır beyefendi.
Evet.
Sebze bir semiz, semiz
Nane baharat mı?
Teşekkür ediyorum ben.
Nane bir baharat çeşididir.
Ben sizin çorbanızı,
Semizotu da bir sebzedir. Siz önce sebzenin, meyvenin ya da baharatın olduğunu öğrenin.
benim öyle bir söylemim olmadı.
Peki.
Semizotu konuluyor yani.
Benim öyle bir söylemim olmadı.
Konulmuyor diye bir şey yok. Salatalığa da konuluyor.
Böyle bir şey var mı? Bana ispatlayın lütfen.
Gerçekten bak yani çorba.
İspatlarla, delillerle gelin hanımefendi.
Ispatlayın ya. Bana ispatlayın.
Hayır bakın e, çorba diye.
Semizotlu ayran olarak ispatlayın bunu bana.
Semizotunun bir baharat olmadığını yarın size aynı...
Okey. Çorba tadı yok. Yok.
Semizotu demedi, nane dedi.
Semizotu bir baharat demedim zaten. Nane bir baharat. Önce beni bir dinleyin.
Peki. Peki.
Tamam.
Kadriye'yi de duyayım.
Ben Fatma Hanım'a katılıyorum. Ben de sanki bir cacık içtim. Beğenmedim. Hatta bakar mısınız? Şöyle göstermek istiyorum.